Metin abinin teknesini de kullanıyorum bazen. Scuba falan da yaptık.
Çok iyi.
Ama ben daha çok A B C dalışı seviyorum ya.
A B C ne?
İşte basınçlı hava kullanmadan maske, şnorkel, palet. Paletler A harfi gibi, maske B, işte şnorkel de C. O yüzden A B C.
Hmm.
Belki sen de denesen seversin.
Babanın suyla arası pek iyi değil.
E beraber yüzmüştük ama bir kere.
Beş yaşındaydın Altay.
Yelken kursuna da gidiyorsun.
Evet, biraz basic yelken kullanayım diye gidiyorum. Sonra sırada paçoz var.
Paçoz var. Paçoz ne?
Evet.
Metin'in teknesinin adı.
Ha. Teknede mi kullanıyorsun?
E, amatör kaptanlık ehliyeti alacağım ilk önce. Ondan sonra evet.
E oğlum sen futbol seviyordun. Top oynuyorduk birlikte.
Bilmiyorsun. E, üç yıl önce bacağımı çatlattım. O günden beridir oynamıyorum.
Bacağını çatlattın. Ben bunu nasıl bilmiyorum peki Canan?
Söyledim. De davalarım vardı.
Ayağını burktu dedin diye hatırlıyorum ama.
Yani gelemeyeceğini anlayınca işte endişelendirmeyeyim dedim ya.
Ablam okul ikincisi oldu bu arada. Hukuk yazdı üniversite tercihine de.
Hukuk mu? Gerçekten mi?
Çoğunlukla hukuk.
Konu nereden bana geldi peki?
Babama kaçırdığı büyük olayları anlatıyordum da.
Hı. O zaman kısa sürer.
Ya neden öyle diyorsun ki? Mesela Yağmur'un ehliyeti almaya karar vermesi de annem yüzünden.
Altay gerek yok.
Niye?
Annem kaza yaptıktan bir süre sonra araba kullanmaya korktu. Ondan.
Annen kaza mı yaptı Canan? Kaza mı yaptın Canan?
Ya maddi hasar vardı sadece zaten. Geçti gitti. Bir yıl oldu.
Benim bundan da haberim yok.
E, ablamın mezuniyet konuşması süperdi. Kürsüye çıktı, öğretmenler ayar verdi kürsüden. Herkes şok. Sonra bir alkış koptu. Çok güzeldi ya. Çok gurur duydum ablamla.
Ben hep en çok senin için korktum. Ama o gün anladım bize dönmeyeceğini.
Biz bir şekilde düşe kalka unuturuz seni.
Ben senin gölgene bile razıydım yani. Ama sen hep karanlıkta durduğun için gölgen bile düşmedi üzerimize.
Artık sana kızgın uyanmayacağım. Her gün biraz daha silineceksin anılarımdan. Bu halinle yok arasında bir tercih yapacaksam olmamanı seçiyorum.
Akgün, sen eve geçsene. Geleceğim ben şimdi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Al bunu da. Bende kalmış. Biz annenizle oturduk, düşündük, taşındık. Ortak bir karar verdik. Biz boşanacağız.
Vay be savcı. İkimiz için de yolun sonu. Alo Eray benim. Benim tarafta hiçbir sıkıntı kalmadı. Sabah kaçta yanaşacağını bildir bana. Haber ver. Acil ara.
Ama belki yine barışırsınız değil mi? Boşanıp tekrar barışanlar da var sonuçta.
Saçmalama Altay.
Var tamam mı? Okuldan arkadaşım var benim. Annesi babası tekrar evlendi. Sana ne ayrıca?
Altay lütfen.
Sen istedin değil mi bunu?
Altay ne alakası var? Annenin bununla ne alakası var Altay?
Hayır annem istedi. E, sen ev tutmazdın yoksa.
Hayır Altay.
Altaycığım, annenin bir suçu yok. Lütfen.
Tamam, başka bir şey yoksa ben çıkıyorum.
Nereye?
Dışarı anne.
Yağmur!
İyiyim. Ben iyiyim anne. Siz Altay'la ilgilenin.
Ya ama hiç konuşmuyorsun ki. Ne hissediyorsun? İyi misin? Kötü müsün?
Biliyordum ben. Sizi konuşurken duydum Altay'ın doğum gününde.
E niye hiçbir şey söylemedin şimdiye kadar?
Çünkü o an üzüldüm ve geçti gitti anne. Ya ben sana üzgünken söyleseydim sen yine kendini feda edip bu adımı da atmayacaktın eminim. Ben vazgeçmeni istemedim.
Sen de acı çeke çeke bugüne kadar bekledin yani öyle mi?
Acı çektiğim falan yok anne. Gayet de memnunum hatta. E tamam, Altay da bir süre sonra alışacak. Babamın nasıl bir adam olduğunu o da anlayacak. Biz de nihayet onsuz hayatımıza devam edebileceğiz.
Hayır, hayır. Yani bu tek taraflı bir şey değil. Olmuştur benim de hatalarım olmuştur yani mutlaka.
Anne tamam. Sen bu laflarla git Altay'ı teselli et. Yani ben neyin ne olduğunu görebilecek yaştayım. Tamam, bu zamana kadar o adama katlanmak zorundaydım. Ama siz boşandıktan sonra böyle bir mecburiyetim kalmayacak. En güzel tarafı da bu.
Yağmur yapma ne olursun.
Anneciğim.
Yağmur.
Tamam.
Lütfen Yağmur.
Adalet sitesi son gece hatırası. Vay vay vay. Savcının gizli dosyalarına girdik.
Niye her şeyin böyle senin ya? Niye?
Biliyorum Canan, biliyorum.
Neyi biliyorsun? Yine kendi bildiğini yaptın, kendi şovunu yaptın.
Sen böyle olmasını istemiyor muydun?
Benim istediğim bir kez olsun bir şeyi doğru yapmandı. Sayende Altay beni suçluyor. Yağmur kaçar gibi gitti. Bunu mu istedim ben senden? Boşanmanın suçlusu gibi görünmeyi mi istedim?
Yok Canan, seni kimse suçlayamaz. Sen çok iyi bir annesin. Çok iyi bir eşsin.
Bırak Allah aşkına seni.
Yok gerçekten. Gerçekten. Sen hep haklıydın. Sen hep haklıydın Canan. Hep haklıydın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.